Gelsin diğer çocuklarla beraber. Evet. Çünkü tam da yine
Biz okulun bir köşesine bir tane damacana koyduk ve bunu e, müdürümüz de okula böyle söyledi. İçtiğimiz su şişelerinin kapaklarını buraya atmaya başladılar. E, bir tane engelli arkadaşımıza e, bir tane sandalye aldık ve onu da böyle yürüyüş yapabilmesi için, yürümenin nasıl bir e, şey olduğunu anlayabilmesi için ona da böyle bir e, sandalye vermiş olduk. Yani ben mutluyum bundan dolayı.
Akademik başarının yanında öğrencilerimize sosyal sorumluluk projelerinde de görev aldırıyoruz. E, velisine bahsetmiş. E, velisi de öğretmeniyle birlikte benimle görüştüler. İyi bir uygulama olacağını, iyi bir proje olacağını düşünerek başladık. Ee, okula, törenlerde okuldaki öğrencilerimize duyurdum. Ee, bu şekilde başladık. Diğer öğrencilerimiz de katkı sundular. Toplanan kapakları da velimiz aracılığıyla ulaştırdık.
Kızım Amine Nur'la beraber e, bana söyledi kendisi. Bir mavi kapak projesi yapalım dedi. Benim de hoşuma gitti. Biz de bu şekilde yapmak istedik. E, ve e, okul müdürümüz Alaettin Bey'e ve sınıf öğretmenimiz Yasemin, Yasemin Hanım'a bunu bu şekilde ilettik. Sağ olsunlar kendileri de e, bize destek oldular ve okulumuzda mavi kapak projesini başlattık. Bizim amacımız, tek gayemiz insanlara faydalı olabilmek, insanların gönüllerine girebilmek, onlara e, kalplerine dokunabilmek tek gayemiz. Bu şekilde devam etmek istiyoruz.
Beni aradığında biz çok mutlu olduk. Yani bir okulda bir kızımızın, e, Amine'nin bunu düşünüp de empati kurarak e, babasına söylemesi bizim için çok çok kıymetliydi. Bizim amacımız mavi kapaktan e, ziyade Çocuklarımızın özel bireylere bakış açısı, da, davranışı ve empati duygusu. Bunu, bu bizim için çok çok kıymetli. Normal çocuklarımızın özel bireylere bakış açısını ve acıyarak değil de ne yapabiliriz, ne, nasıl destek olabiliriz'i bu proje kapsamında sürdürebilmek. Evet, ciğerim. Aşağıda gezelim mi biraz? He? İsmail.
Hepinize sandalye için teşekkür ederiz. Önce Hürriye Hanım'a vesile olan, yardım eden çocuklara, herkesten Allah razı olsun diyorum.
Oh benim oğlum kollarını neyle açar oynaya kefile. Ah benim oğlum. Canım oğlum. Evet. Geziyor. Oh kollarını da açar benim yavrum. Mutlu olunca.